Yalnızlık vazgeçmektir. Herkes birilerinden vazgeçmek zanneder. Oysa ki kendinden vazgeçmektir yalnızlık. Kendinle baş başa kaldığında konuşmaktır yalnızlık. Aynı zamanda sitemdir yalnızlık yüreğine. Derler ya hani, bir tek kendine yeter insanın gücü, işte kendine bile yetememektir yalnızlık. Bir tutam umutla yılları harcamaktır yalnızlık. Çöldür yalnızlık. Yağmurdan umudunu kesmiş bir cümledir yalnızlık. Bir cümledir yalnızlık, gecelere sığmayan bir romandır yalnızlık. Kimsenin yazmaya cesaret edemediği. Ama bir yaşamdır yorulup kabullendiği.